Bu kardeşlik bizim dünyaya ait meselelerimizi çözmede önemli rol oynayacağı gibi aynı zamanda ahiret hesabına da kurtulmamız için en büyük vesilelerden, esaslardan birisidir. Rabbimin inayet ve keremiyle. Zira Allah'ın cemaati olan inayeti çok farklıdır. Fertler ferdi ferit dahi olsalar, büyük veli dahi olsalar, kutbu aktap dahi olsalar, Gavs-ı Azam dahi olsalar, Allah'ın cemaati olan lütfunu elde edemezler. Zira Allah yadullahi fevka eydihim buyuruyor. Allah'ın eli o sıkışan ellerin üzerindedir. Biat eden, birliğe söz veren ellerin üzerindedir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve o Beyatür Ridvan'da Allah Resulüne biat edenlere diyor ki, siz ellerinizi Resul-i Ekrem'in elinin üzerine koyuyorsunuz. Biat ediyorsunuz. Bir birleşme sergiliyorsunuz. Bir vahdet, bir kardeşlik sergiliyorsunuz. Bu çok ucuz şey değildir. Unutmayın diyor. Eliniz Allah Resulü'nün eli üzerindeyse, üçüncü el bir teş- teşbihtir bu, bir temsildir. Üçüncü el Allah'ın elidir ve Allah'ın eli cemaatin eli üzerindedir. Yadullahi fevka eydihim. Ve Allah Resulü yadullahi ma'al cemaat. Allah'ın inayeti, Allah'ın kudreti, Allah'ın tasarrufu cemaatle beraberdir. Siz tek başınıza uçsanız dahi, deniz derya geçseniz dahi, cennetlere ulaşsanız dahi, cemaatle elde edilen şeyin aşrı mişarını elde edemezsiniz.